Bu Shrek birazdan bana yaşatmadıkları kalmayacak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Backrooms oynayacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Hadi let's go. Oo, ne yapıyorsun lan orada? Lan nereye gidiyorsun lan? Yo. <laughs> Oğlum şunun gidişe bak. Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? X-Craft. Bu ne? Bunlar artık... Oo, koş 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 koş. Of kanka. Normalde Backrooms hiç sevmem de. Daha doğrusu severim de. Eğer gerçeğini oynamamı istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayınız.
Hər kəsə salam. otuz üç yaşım var.
O. Bir de oradan geçerken dikkat edeceğim. Tövbe tövbe ya. Dur bir bakayım birisi geliyor mu? Yoksa ölüyor mu anasını? Dur bir. Çık. Heh, yok lan bu sefer birisi yok. Tövbe tövbe ya. Adamı öldürüyorlar. Al kanka bunu. Ha, not defteri buldum. Ne güzel. Ay kim? Şu anda Shrek tarafından kovalanılıyorum. Dur lan, ışınlanma özelliğim vardı. Işınlan. <clears throat> Aha. Kurtuldum be. Ya bu burada baga kaldı ya. Dur bir iki üç deyince şuradan hemen kaçayım. Bak bir. İki, hemen kaç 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 kaç. Hemen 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 hemen. Oğlum niye bu kadar fazla hasar aldım? <gasps> Onu satayım. Sonunda buldum ben şunlardan ya. Canımın ciğeri çıktı. En son bu yana. Oğlum burası Shrek'in gittiği yön değil mi lan? Oğlum adam bizi nereye gönderiyor? Ver şundan bir adet daha. Kim neredesin lan? Oğlum satayım, onu satayım, onu satayım. Soldan lan. Koş. Ananı. Lan bırakın lan peşimi. Lan bırakın lan peşimi. Aha çakış. Hoppala. Bu ne? Lan. Bir kumsa benziyor. Ne okulet?
Galiba bu videonun sonuna geldim. Hepinize görüşürüz. Ve ya gerçekten mi ya? Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.